Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada harika, hatta parti denilebilecek bir stand yapmışlar Erva ve Fatih Selim. Bugün çok güzel bir video hazırlayacaklar bize. Erva, sen bize ne yapacaksın bugün?
Slime.
Önce hoş geldin diyeyim sana. Hoş geldin. Fatih Selim Erva'yı çok seviyor. Ve biz baktık Erva'nın kanalında çok güzel slime videoları var ve Erva bu konuda çok ustaymış. Çok güzel slime'lar çekiyormuş, yapıyormuş. Evet ve biz de ona rica ettik. O bugün bize slime yapacak. Fatih Selim'le birlikte slime videosu çekeceğiz. Bakın şurada neler var, görüyor musunuz? Bakın.
Wow.
Ay, çok harika malzeme. Bunlar ne Erva, bize bir tanıtır mısın?
Bunlar slime tutkallarımız.
Evet.
Burada büyüğü var. Bir de renkli küçükleri var.
He, bunlarla. Peki bu sonra ne renk olacak bu slime bittiğinde?
Bu slime bittiğinde bu renklerden ne renk çıkarsa o olacak.
Öyle mi? Sürpriz yani. Slime sürpriz bir renk olacak. Ben çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum nasıl bir slime çıkacak ortaya. Ve bakalım neler olacak. Feyza da geldi. Feyza da Fatih Selim'in arkadaşı. Bizim komşu kızımız. Güzel Feyza. Onlar da Fatih Selim'in ablaları. Onlar birlikte şimdi bize çok güzel slime yapacaklar.
Biraz soğudular.
Ay ay, Feyza düştü. <laughs> Feyza, ne oldu sana?
Hazırım.
Baksana.
Benim gibi yapmasın.
Burada bir bebek var. Bu bebeğin ismi ne?
Video Bella. Ay.
Ciccio Bella mı? Aa, çok ilginç bir bebekmiş. Aynı Fatih Selim'in saçları gibi saçları var. Ay, mavi bir de gözleri var. Fatih Selim. Bu ne anneciğim? Slime yapacağın malzemeler değil mi? Arkadaşlar bu slime'ı yaptığımız zaman göreceksiniz. En güzel slime'ı biz yapacağız bugün. Erva değil mi? En güzel slime'ı biz mi yapacağız bugün?
Evet, çünkü çok güzel malzeme.
Ay yaşasın yaşasın, harika. Slime yapmak için ne yapıyoruz? Bir tane ne lazım bize, tabak mı?
Evet, tabak bir de kaşık. Bir tane de taş.
Tamam, o zaman ben onları hemen alıp geliyorum. Fatih Selim slime yapmak için hazır. Erva burada. Bize malzemeleri sayabilir misin Erva'cığım?
Tamam. İlk olarak burada tutkalımız var. Şampuan, tıraş.
Tutkalı böyle döküyor muyuz? Fatih Selim başladı bile yapmaya. Doğru mu yapıyor şu anda?
Evet, şu anda doğru yapıyorum.
Fatih Selim slime yapmaya başladı bile. Bakın bu malzemenin adı neydi?
Tutkal.
Tutkal döküyor şu anda tabağın içerisine. Ay çok güzel. Ben de sıkmak istiyorum aslında birazcık. Fatih Selim, ben de yapabilir miyim? Gördüğünüz gibi mavi renk. Bu balon ne kadar değişik bir balon böyle. İçerisinde çok güzel uçan böyle minik minik parçalar var. Minik toplar var. Fatih Selim bu balonu şişiriyor şu anda. Ay ne kadar güzel, kocaman bir balon oldu. Bir bakabilir miyim bu içerisindekiler ne böyle? Ah bak, harika bir şey. Fatih Selim, bu balonu nereden buldun? Kim getirdi sana anneciğim? Erva ablan mı getirmiş?
At.
Erva, çok teşekkür ederiz balon için. Harika bir balon getirmişsin bize. Biz balonları çok seviyoruz. Arkadaşlar bakın, sesleri duyuyor musunuz? İçerisine bunun böyle boncuklar koyduk balonların. Simler koyduk. Şöyle yüz çizdik. Gülen bir yüz. Çok tatlı oldu. Mavi balonumuz bize gülüyor. Burada da baksana biraz şaşkın bir balon var. İçine de sim koyduk. Biraz sonra slime yapacağız. Bunları içine patlatacağız. O kadar heyecanlı ki size anlatamam. Şimdi buna bir tane yüz çizelim. Acaba ağlayan yüz mü çizelim, gülen yüz mü? Bence her zaman gülen yüz çizmeliyiz.
Güzel.
Çünkü gülen yüzler çok güzel. Bir tane böyle kocaman iri bir göz çizelim. Kocaman gözlü bir balon yapıyoruz. Bakın, burnunu da çiziyorum böyle. Şimdi sen de mi çizmek istiyorsun? Tamam, birlikte çizelim o zaman. Bak şimdi ağzını çiziyoruz. Kocaman bir ağız çizelim mi? Aa, harika oldu. Fatih Selim balona ağzını çizdi. Diş de yapalım mı Fatih Selim? Dur. Sen ama ne yapıyorsun? Burnunu çizdik zaten. Aa, bir dakika Fatih Selim. Sen de mi çizmek istiyorsun? Çiz bakalım. Fatih Selim gözünü bozdu. <laughs> Balonun gözü bozuldu. Şimdi o zaman ben buna bir diş çizmek istiyorum. Bir dakika. Diş yaptım, gördünüz mü? 32 tane diş yapıyorum bu balona. Dişli dişli bir balon. Oo, bakar mısınız dişlerine? Çok tatlış bir şey oldu. Şimdi pembe balonumuza. Güzel bir sim var içinde. Bakın böyle yapınca simler kaçıyor.
Bu.
Fatih Selim sen bir bekler misin? Annen oynuyor şu anda. Lütfen durur musun? Şimdi yine bir tane göz çizelim. Şöyle. Evet. Yine kocaman bir göz. Burnunu çiziyoruz. Ve sıra ağzında. Bıyık da yapalım mı bir dahakine? Bıyıklı bir balon yapmamı ister misiniz? <laughs> Şimdi sıra bıyıklı balonda. Ama bıyık nasıl çiziliyordu ben unuttum. Bana söyler misiniz? Bir dakika, bir dakika, hatırladım. Şöyle mi çiziliyordu bıyıklar? He? Böyle miydi? <laughs> Galiba böyleydi. Evet, şimdi gözlerini çizelim. Kaşlarını çizdik, gözlerini çizdik, burnunu çiziyoruz şimdi de. Bu birazcık yamuk ağızlı bir balon. <laughs> Çok komik oldu bu. Fatih Selim de illaki yapmak istiyor. Bakayım nasıl yapacakmış. Fatih Selim balonu çok boyadın ama. Olmaz ki. Hadi slime yapacağız. Hadi hadi. Acelemiz var bizim.
<laughs> Böyle bak. Bak. Bunları kapat. Şunun yarısını tamam yaptım.
Bunu aç.
Sen böyle mi yaptın anneciğim? Erva öğretti, Erva ablası öğretti, Fatih Selim de yaptı. Evet, çok güzel. Sıra ona gelecek.